Yeni bir Rizespor kariyeriyle karşınızdayız arkadaşlar. Herkese merhabalar diyelim. Şöyle son bir takvime bakacak olursak son maçlarda ne yapmışız? Son iki maçtır berabere kalıyoruz. Ondan önceki iki maçta da yenildik. Gol atıyoruz ama tutamıyoruz. Konyaspor maçı var. Sonrasında Galatasaray ve Başakşehir maçları var. Artık Ekim ayına girdik. Biraz daha sazı elimize almamız gerekiyor. Kadro merkezine girelim. İstatistik, gol asistlere bakalım. Şöyle şöyle yapalım. Oyun hata mı veriyor lan? İstatistikler görünmüyor resmen. <laughs> Heh. Şimdi oldu aynen. Mikev ve Semih üstte bu iki oyuncu var. Şöyle takım yönetime gelelim. Şurada bir ultra ofansif desek. Taktik, kanat, tiki taka, top kaybından sonra pres, sürekli baskı yapsak. Takım genişliği böyle olsa. Hızlı oyun kur, doğrudan pas, genişlik falan filan olsa. Ultra ofansif dizilişi yaptık. Shelby'nin yerine M Sarıkaya oynasa. Azubuike ile beraber bu kadroyu bir sonraki maça çeksek nasıl olur? Konya deplasmanına gideceğiz artık. Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Tekrar kadroya geldik. Kadro yönetimi dedik. Taktik dedik. Tiki taka, baskı. Yavaş oyun kur değil ya. Hızlı oyun kur.
Sürekli baskı, özel. Takım genişliğini çek abi şöyle. Derinliği alabiliyor muyuz? Derinlik şöyle. Fırsat yaratma, ileri koşular, doğrudan pas ve ileri koşular. Bu genişliği yine böyle aç kenarlara. Bu şekilde kaydet abi. Böyle çıkacağız. Yapacak bir şey yok. İleri diyelim. Konya deplasmanından galip gelmemiz lazım. Şimdi yeni taktikle bakalım. Huerta, Varesinovic, Sarıkaya, Azubuike, Mikev dedik. Tamam. 64'lük bir sağ açığımız da var. Bunu ne yapabiliriz? Şu Zekiri'nin yerine bir adamı bir deneyeceğim ya. Deneyelim. Sol bek, stoper, orta saha, forvet, sağ açık, sol açık, kaleci. Tamam. Ama Shelby'yi de Olavay'ın yerine koyalım buraya. Tamam. Zekiri tamam, bu şekilde. Maçı yap diyelim. Konya maçına çıkalım. Maça Rizespor başlıyor. Mikev, Varesinovic, Azubuike, Huerta pas hatasıyla başladı Huerta. Yunus Mallı, Etemi. Etemi. Etemi'ye sağda boşluk vardı. Soner sert vurdu. Gökhan çıkardı korner. Gökhan çıkardı korner. Şimdi korner kullanıldı. Bir kafa yine Gökhan. Hızlı başladı Konya. Uğurcan. Geriye Soner. Soner. Etemi. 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 Dakika 5 1-0. Yani kadroyu kurarken bu kadar sürmedi. <laughs> Yani bu kadar kısa sürmedi. Kadroyu kurmak daha uzun sürdü. Golü yememizden. İlk pozisyonda korner, korner ve 1-0 gerideyiz. Yine geride başlıyoruz. Sonra çevirmekle uğraştı. Huerta yine top kaybı. Abi bu adamın Yani devre arası gelsin artık ya gerçekten. Devre arası gelsin. Gelsin devre arası ya. Gökhan adamın parmakları yamuldu artık. Bir korner daha. Kornerleri savunamıyoruz ya. Böyle bir sıkıntımız da var. Şimdi Varasinovic oynadı uzun. Yine gelmedi. Yine bir pas hatası. Yine Rizespor'da bir pas hatası. Şimdi Azubuike. Onun pası Hoyer. Hoyer Mikev'e. Mikev. Huerta. Huerta. Huerta karşı karşıya. Huerta. Kaleci Slovik. Bir de gol kaçırdı. Ya hiçbir şey yani yetmiyordu. Bir de gol kaçırdın. Kornerde vuramadı Rodriguez. Bu Rodriguez'de iyi para var. <laughs> Bunu devre arası muhakkak iyi bir paraya satıp o parayla güzel bir kadro kurmamız lazım. Yoksa küme düşeceğiz bu gidişte. Hoyer. Hoyer'in topu da geçmedi. Mallı. Prip. Prip gidiyor. Prip. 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 Gökhan ve korner. Yani bazen adamlar koşmuyor. Ben neden koşmadığını da anlamıyorum yani. Koşmaya basıyorum ama gitmiyor ya. Yeter be kardeşim. Her topu adamlar vuruyor ya. Azubuike al işte, al al al. Yeter Gökhan, harbiden Gökhan olmasa 3'tü şu an. Muammer. Azubuike. Ya yok arkadaş ya. Yok arkadaş ya. Yok, adam geriden geliyor, geçiyor bizi. Olmayacak, olmayacak. Ne kadroyu kurarsak kur düzelmiyor. Takım kötü yani. Ya da ben kötüyüm, bilmiyorum. Her korner pozisyon, her pas adamlara gidiyor. Yani inanılmaz ya. Şuraya bak. Ah, yedik 2. Yunus Mallı. İnsanın hevesi kalmıyor böyle. Ah, girişe bak. Devam bir de. Bir de devam. Oyer, Varesinovic, Mikev, Mikev, Mikev çekti. Mikev, Mikev vurdu. <laughs> Tek başına adam gol attı ya. Mikev, Mikev, Mikev. 2-1.
Gerçekten enteresan bir takımız. Yani nereden ne gol attık. Neyse en azından fark 1'e indi. Soner, Gökhan. Ya Gökhan bir topu da sen de kardeşim. Sen çık ya Huerta. Harbi sen çık yani. Senin olmayacak bu iş. Bak gene adam vurdu kafayı. Abi hep adamlar vuruyor kafayı. Ben anlamıyorum. Ben orta açıyorum. Onlar vuruyor. Onlar açıyor, yine onlar vuruyor. Bak şimdi bak. Bak görüyor musun? Hep adamlar vuruyor topa kafa. Ya benimkiler nerede ben anlamıyorum. Azubuike. Bir kere de zaten istediğim yere at böyle. Tam adamın koşu yoluna at. Yani ne bileyim defansa değil de benim adama at. Rodriguez geriden geldi aldı topu. Tek iyi adamımız. Hoyer. İlk yarı bitti. 2-1 gerideyiz. İkinci yarıya onlar başlayacak. Yani bir dönüş olur mu? Zor ama Azubuike topu aldı. Azubuike topu aldı ama yerde sürünüyor arkadaş. Yani bir top çalıyoruz 40 yılda bir, onda da geri sürünüyoruz yani. O nasıl bir müdahale be? O nasıl bir müdahale be? Azubuike. Sauer. Sauer tekrar verdi. Guilherme benim adamdan tabii ki de önce topa müdahale etti. Yani ne pas alırken ne araya girerken hiçbir şekilde biz önde davranamıyoruz. Prip 6 şut, benim Mikev bir şut çekti. İkisi de bir tane attı herhalde. Sauer, Mikev. Ya abi niye bir toplar geçmiyor ya? Hayret kafa vurdu. Hayret yani. Bir top çalma yok. Hiçbir şey yok ya. Şuraya bak, topu alana kadar zaten bir sürü şey ya, ona değil be kardeşim ya. Çıldıracağım artık ya. Gerçekten çıldıracağım ya. Y3'ü de rahatla, sen de rahatla, ben de rahatla.
Bir kere verdi pasını Sauer. Sauer geçti rakibine. Sauer. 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 Sauer 2-2. Ne oldu? Yani adam sakatlanıyor. 2-2 buluyoruz. Adam sakatlanıyor. Sonra oradan gol yiyoruz. Yani gerçekten benim yapacağım bir şey yok daha ya. Şuraya bak, defansta. Zaten hepsi ölmüş. Nasıl bu kadar yoruluyor bu adamlar? Anlamak güç. 2-0'dan 2-2 yakaladık. Gene 3-2 yeniliyoruz. Gene 3-2 yeniliyoruz. Marasinovic, Shelby, Rodriguez, bir de top kaybı. Ve 4. Yapacak hiçbir şey yok. Anca bu kadar. Taha Şahin, Sauer, Taha, Rodriguez, Marasinovic, Azubuike, İbrahim Pehlivan. Bir top kaybı daha. Etemi. Shelby. Azubuike verdi pasını Oğuz Aydın'a. Oğuz. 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 Son anda kaleci ve korner. Biz ortaya açıyoruz ve tabii ki de adamlar vuracak. Şaşırmadık. Al bir daha açayım. Nereye açıyorsun Oğuz ya? Sen de kafayı mı yediniz abi? Sauer kaptı. Sauer pasını verdi. Oğuz. Oğuz çekti. Oğuz. Oğuz vurdu, kaleci Slovic. Aç hemen. Orta. Bir kafa. O da dışarı. Yapacak bir şey yok. Ahmet Oğuz. Ortası kornere gitti top. Şimdi onlar vuracak. Bak izle. Korneri kullanacak. Top buraya geliyor. Bak bak hop. O vurdu, gördün mü? <laughs> Yani bizden hiçbir şekilde topa vuramıyor. Rodriguez. Shelby. Varesinovic. Semih. Semih. Shelby. Sauer. Sauer. Pası Semih. Şut dışarıya. Semih vurdu dışarıya ve 4-2 mağlup oluyoruz. 14.lüğe kadar düştük. 12 puandayız. 9 puan düşme hattı. Bakalım sonraki maçlar neler gösterecek, hep beraber göreceğiz. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Şimdilik hoşça kalın.